Bir de beni sıcak çayla haşla da tam olsun.
Çok pardon Börülcecim ya. Serkan'ı gördün mü?
Hakikaten çok acayip. Vallahi öyle böyle değil.
Neymiş acayip olan?
Küçücük evde aradığın bir insanı bulamaman. Pes! Demek ki büyük evden küçük eve geçilince alışkanlıklar baki kalıyor.
Haklısın tabii.
Çıktı, koşarsan yetişirsin. Dur dur!
Çok özür dilerim. Kaçtım.
Temas yok. Temas yok, o konuda anlaşalım.
Tamam tamam. Serkan?
Ee, görüşürüz abla.
Bir dur. Ya Serkan bir dursana. Ya kamyonun arkasından koşan çocuklara döndüm ya. Ya senin arkana baya baya ağır vasıta yazmak lazım.
Kamyonu ne zaman bırakacağını da öğrenmen lazım.
Ya Serkan Allah Allah ya. Ne bu tavırlar? İki dakika önce gayet normaldin.
Sen öyle san.
Efendim? Cevap bekliyorum.
Yok bir şey Alize, tamam mı? Yok bir şey. Dolaşmak istiyorum ya.
E tamam o zaman ben de seninle geleyim. Hem o sırada sana şahane planımı anlatırım. Hı?
Gelme Alize, tamam mı? Gelme. Yalnız kalmak istiyorum ya. Ben plan falan da yapma, tamam mı? Allah Allah.
E haklı tabii. İnanmadım ona. Ama planımı görünce bayılacak. Alo, merhaba. Ee, ben Kadir Darıca'nın gelini Alize Darıca. E, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? E, sizden çok önemli bir ricam olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Esma gelsene biraz konuşalım.
Yok abi, ben biraz yalnız kalmak istiyorum.
Yahu tamam kalırsın sonra gel konuşalım. Başka şeylerden konuşuruz. Hem bugüne bugün abin nişanlanıyor. Bak daha bir hazırlığımız bile yok.
Siz her şeyi halledersiniz. Ben biraz uzanacağım.
İyi tamam. Uzan dinlen. O zaman yemekte konuşuruz.
Asker! Önüne dön. Herkes kendi kumanyasıyla ilgilensin.
Ha kızım. Ee, kabak çekirdeği getirsene, canım çekti.
Kabak çekirdeği. Derhal komutanım.
Baba, niye yalan söyledin orada?
Kim yalan söyledi? Nerede yalan söylemişim ben?
Ya işte ben bir adamı kurtarmışım da eve gelmişti, af dilemişti. Nereden çıktı bunlar?
Hoş! Densiz! Ben durup dururken yalan mı söyleyeceğim? Adam geldi. Özür diledi. Biz de onun büyüğü olarak affettik.
Allah Allah. Ee, ben neden bilmiyorum?
Ama ben, ben biliyorum. Ben de oradaydım. Efendiden bir adamdı. Size minnettarım dedi. Hatta telefonu da vermişti değil mi Hayri?
Evet, tabii telefon da verdi. Dedi ki ne zaman isterseniz arayın dedi. İki elim kanda olsa dedi, ben gelirim dedi.
Allah Allah. Peki siz aradınız mı?
Yok baba.
İyi de bu adam nasıl biriydi, neye benziyordu?
Gençten yapılı gayet düzgün bir adamdı.
Ya sen hatırlamıyor musun?
Nereden hatırlayacağım baba? Hem hatırlasam ben sana mı sorarım?
Nazım ya.
Nurettin miydi acaba ya? O muydu yoksa?
Ay layıkıdır.
Ya niye gülüyorsunuz?
Ali senin babası olsaydı bize kendini tanıtmaz mıydı? Değil mi?
Nasıl? Ya biz Nurettin'i nikahta tanıdık.
Tabii.
Oğlum, bak senin kafan gidip gidip gelmeye başladı. Sen iyice de karıştırıyorsun ya.
Tövbe estağfurullah.
Bizim ailede ırsi miydi bu? Ama yok. Bizim ailede bunama yok. Kalp var, kolesterol var.
Ay benim büyük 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 amcam da var derlerdi. Ay kan çekmiş olmasın.
Evet, evet. Geç olmadan doktora gidelim. Genç yaşta bunun önemini alalım biz.
Benim işim yok babacığım.
Nasıl, nasıl bir şey yok? İki iki dakika kaç eder? Bak, bakıyor suratıma. Bilmiyor ki.
Kabak çekirdeği geldi.
Ah. Biz kendisi ya, ona gidiyor.
Baba.
Hı?
Çekirdek.
Ha, teşekkür ederim kızım, sağ ol.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.